Evet arkadaşlar, Almanya Bielefeld'den herkese iyi akşamlar. Bu haftaki yemek konum, evet arkadaşlar, lahmacun yapacağım. Unumu da aldım. Ondan sonra malzememizi de aldık. Şöyle domates, soğan. Evet arkadaşlar. Burada maydanozum da var. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Hamuruma yani 1 kilo undan, ondan sonra bir tuz, yarım bir maya katacağım. Ondan sonra yoğuracağım böyle. Fazla maya, yarım az bir maya katacağım. Ondan sonra videomuza sonra görüşürüz. Hadi arkadaşlar, kanalıma destek olun. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, tekrar beraber olduk. Şu anda görmüş olduğunuz gibi unumu attım, mayasını, tuzunu da attım. Şimdi hamurumu şöyle bir yoğuruyorum. Şöyle aynı. Şöyle bir yoğuruyorum arkadaşlar. Biraz daha suyunu katalım. Evet, lahmacun hamuru biraz sert olacak. Şöyle güzelce yoğuruyor, pratik. Şöyle evde lahmacun yapmak için çok güzel oluyor. Hiç leğene meyene gerek yok arkadaşlar. Yani evde yalnız olanlar için lahmacun yapabilir. Böyle hamurla şöyle güzelce yoğuruyorum. Şöyle de bir bakın. Şöyle arkadaşlar. Evet, göründüğü gibi. Şöyle hamurumuzu gösterelim. Güzelce şöyle karıştırıyorum. Evet. Şöyle güzel bir yoğuralım. Ondan sonra şey yaparız. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şu anda hamurumu yoğurmuştum.
Yoğurdum şöyle güzelce. Hamur biraz sert oldu. Lahmacun hamuru. Az bir saat mayasını attım. Şimdi tencereyle kapatıyorum. Biraz dinlensin. Yani tencereyle yapmamın sebebi hamur daha güzel hafif kabarıyor. Daha şey oluyor. Kabargın hamur oluyor. Bunu koyuyorum buraya. Yarım saat içinde burada şey olsun. Şimdi gelelim. Evet, buna soğanlarımız, domateslerimiz hepsini buraya koyduk. Burada şeyimiz de var. Aynı görmüş olduğunuz gibi bıçağımızı şöyle koyalım. Tezgahımızı şöyle temizce suyumuz dursun şurada. Şöyle bir tezgahımızı silelim. Böyle tezgahımızı da sildik. Şimdi arkadaşlar malzememiz, kıymamızı da koyalım. Şöyle. Dolaptan kıymamızı da alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kıymamızı aldık. Şimdi malzememizi böyle doğrayacağız. Domatesimiz burada. Bıçağımız da burada. Ne yapalım? Kameramızı şöyle alalım. Şöyle arkadaşlarımız şöyle bir görsün. Evet arkadaşlar. Şöyle hafiften şöyle bir ayar yapalım. Veya biraz aşağı mı? Evet, aşağı. Evet arkadaşlar. Şimdi malzememizi hazırlıyoruz. Önce maydanozumuzu şöyle bir doğrayalım. Şöyle. Kıymamızın içine doğru.
Şu olduğunuz gibi maydanoz kırmızımızın içine atalım. Biraz daha var. Bunlar da ziyan olmasın. Şöyle. İsteyen az katabilir, isteyen çok katabilir. Ama maydanozu lahmacun daha güzel oluyor. Şöyle. Arkadaşlar. Maydanozumuzu doğradık. Şöyle. Şöyle kalmasın. Şöyle alalım. Aynen. Şöyle domatesimizi rendeyle böyle rendeleyebilirsiniz. Yani çok pratik. Şöyle. Bu da tamam. Kabuğu zaten içine çıkıyor. Bir dakika. Hop, yavaş kaymasın. Böyle yaptığımı gördüğünüz gibi kabuğu otomatik olarak ayrılıyor. Şöyle bir bakalım. Lahmacunumuza içine bir tane daha domates gidecek. Öyle arkadaşlar. Şöyle güzelce. Gördünüz mü? Kabuğu hemen otomatik olarak sıraya ayrıldı. Zaten güzel oldu. Hemen domates içine doğru geldi. Bunu da evet. Bunu koyduktan sonra şimdi gelen soğanımız da geldi. Bunu da şöyle alalım. Yine aynı şekilde şöyle şey kabuğu aldım.
Evet arkadaşlar. Bunu da yaptık. Soğanı da hallettik. Kıymamızın içine soğanını da katıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bunu alıyoruz. Hemen tezgahımızı şöyle temiz, hijyen şekilde öyle bir temizleyek. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı acı biber attım. Şöyle güzelce. Ondan sonra şöyle kapatalım. Biraz da tuz atalım. Hafif bir tuzumuz. Normalde tuzumuzu attık. Evet arkadaşlar. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Domates attım, soğan attım, maydanoz doğradım. Ondan sonra kırmızı acı pul biber attım. Kıymamızı güzelce yoğuruyoruz. Şöyle lahmacun içi. Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yine hamurumuz tam oldu. Şöyle pasta yapalım. Şöyle. Şöyle.
Hamuru da paylaştıralım şöyle. Güzelce. Evet arkadaşlar. Şimdi hamurlarımızı yaptık. Fırınımızı açtık. Şimdi merdanemize şöyle biraz hamurumuzu ince açarsanız şöyle arkadaşlar, şöyle güzelce şöyle lahmacun hamuru biraz da elle açalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu yuvarlak gelen açtık. Şöyle kıymamızı da koyalım. Şöyle güzelce yayalım. Evet arkadaşlar.
Lahmacunumuz güzelce oldu. Şöyle alıyoruz. Şöyle. Hafif de şöyle sündür veriyoruz. Oldu. Tepsimize koyuyoruz. Şöyle. Fırın tepsimizde. Şöyle fırınımıza atıyoruz. Ya bismillah. Şöyle çekim yapalım. Evet arkadaşlar. 250'de fırınımız. Şöyle önceden açmıştım zaten. Hadi bismillah. Şimdi ikinci hamurumuzu açalım. Hamurumuzu da açalım. Şöyle. Mayasını az kattıktan sonra hamurunu da sert yoğurdu mu lahmacun hamuru. Fazla mayaya gerek yok lahmacun hamurunda. Şöyle. Evet arkadaşlar. Zaten hamuru şöyle etti mi belli oluyor. İnceltiyorum. Ondan sonra kıymasını şöyle katalım. Yani normal şekilde lahmacun. Evet arkadaşlar, her hafta söz verdiğim gibi elimden geldiğince böyle pide çeşitleri yapmaya çalışacağım.
Peynirlisi var. Kıymalı pizza yaparım yine. Kıymalı pizza değil, sucuklu pizza yaparım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hamurunu güzelce yaydım. Yuvarlak gelen Türkiye usulü. Elimizi yıkayalım. Elimizi yıkadık. Lahmacunumuz oldu. Çok basit. Hamur yoğurmasını bilen arkadaşlar. Şu olduktan sonra evinde de yapabilir. Tabii benim küçüklüğümden yetiştiğimden beri onun için şöyle tepsimizi hafif bir unluyoruz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ama hafif uzatıyorum. Ana tepsime koyuyorum. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi lahmacunu da ince yaptım. Tam Türk usulü. Hadi bismillah. Bunu da fırına altına şöyle bir koyalım. Hop hop hop. Aa, kamerayla da şöyle çekelim. O üstteki de oluyor. Hadi bismillah. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu anda pidelerim pişti. Lahmacunlarım pişti. Görmüş olduğunuz gibi fırında lahmacun yaptım. Güzelce. İnşallah beğenirsiniz videomu. Elimden geldiği kadar destek olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma. Hadi. Bu haftalık yemek videom bu kadar arkadaşlar. Bu hafta yemek videomda lahmacun yaptım. Hadi inşallah beğenirsiniz. Hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.